Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli dinleyenlerim, Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun. Rabbim sağlık ve afiyetle tamamlamayı cümlemize lütfeylesin. İmkan buldukça buradaki kayıtları da sağlıklı bir şekilde yapabilirsem bazı günler on on beş yirmi dakikalık sizlerle kısa sohbet yapmak istiyorum. Rabbim tesirini konuşana ve dinleyene lütfeylesin inşallah. Öncelikle başlıktaki gibi oruca ne zaman ve nasıl niyet edilir konusunu çok kısa ele almak istiyorum. Niyet kesinlik kazanmış ve bir fiilin işlenmesine yönelmiş irade anlamında fıkhi bir terimdir. Bu konu çok geniştir. İmam-ı Buhari de hadis kitabına niyet hadisi şerifiyle başlamıştır. Çünkü her işin esası niyettir. İnsan tüm amellerinin yapıp ettiklerinin değerini niyetle bulur. Beyzavi'ye izafe edilen bir tanım şöyledir. Allah'ın rızasını kazanma arzusuyla ve onun hükmüne tabi olmak üzere fiile yönelen irade şeklinde tarif edilmiştir. O halde meseleye böyle baktığımızda Kur'an-ı Kerim'de niyet kelimesi çekirdek anlamına neva, En'am suresinin doksan beşinci ayeti dışında yer almadığını görüyoruz. Madem çekirdek, şöyle diyebilir miyiz acaba? Niyet ibadetlerin çekirdeğidir. Eğer çekirdek sağlıklı ve sağlam değilse onu ektiğimiz zaman mahsul alamayız, ürün elde edemeyiz. Ürünün elde edilmesi çekirdeğin ve ekilen toprağın sağlıklı olmasına bağlıdır. Buradan bakıldığında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam innemel a'malu bin niyyat, ameller ancak niyetlere göredir buyurulmaktadır. Yani bir insanın yaptığının riya, gösterişe mi giriyor, Allah için mi yapıyor? Bütün bunlar niyetlerlendir. Bunun için bu konuda çok hadis-i şerifler veya konuyu açıklayıcı ayet-i kerimeler görmek mümkündür.
Bu arada bazı alimler niyetin önemine dikkat çekmek için müminin cennet ve cehennemde kalma süresinin niçin amellerine, yani dünyada yaşadığı süreye denk olmayıp da orada ebedi olarak kalma ile ödüllendirildiği veya cezalandırıldığı sorusunu gündeme getirirler ve bu durumu itaat ve inkar yönündeki niyet ve kararlılığın devamlı olmasıyla açıklarlar. Yani mümin yaşadığında hiç ölüm olmasaydı Allah'a kulluk ederdi. Kafir de ölüm olmasaydı inkar ederse, öyleyse bundan sonraki devam eden hayat her ikisinin niyeti üzerinedir. Yoksa sayılı günleri ve amelleri değildir diye bir izahı görmek mümkündür. Şimdi niyet tüm ibadetlerde vardır. Yani esas itibariyle namaz, oruç, hac, zekat. Hatta kelime-i şehadette bile niyet var. Niye? İzâ câekel münâfikûne kâlû neşhedü inneke le rasûlullah vallâhu ya'lemu inneke le rasûlüh. Münafıklar peygamberimize gelip kelime-i şehadeti söylüyorlar. Sen elbette muhakkak Allah'ın elçisisin diyorlar. Allah da biliyor elçi olduğunu ama Allah onlar elbette yalan söylüyorlar münafıklar diye beyan ediyor. Peki yalan olan nedir? Söz mü yalan? Hayır, niyetleri yalandır. Yani yekulune bi efvahihim ma leyse fi kulubihim, kalplerinde olmayan şeyleri söylüyorlar. Mesela bir mümin imanlı iken çok büyük bir ikrah-ı mülci, bir zorlamayla karşı karşıya kalsa, korku endişesiyle küfür sözü söylese kafir olmaz. Neden? Çünkü kalbindeki niyet imanda sabit olmaktır. Sadece dünyevi endişe sebebiyle şehadeti göze alamadığı için, orada küfrün sözünü söylediği için kafir olmuyor. Öyleyse kelime-i şehadetin bile kendi içinde bir niyeti söz konusudur ki وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللّٰهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. İnsanlardan öyleleri vardır. Amenna billah, Allah'a iman ettik diyorlar ve bir de ahiret gününe inandıklarını söylüyorlar. Böyle olunca Cenab-ı Hak onların iman etmediklerini söylüyor. E peki iman etmedikleri nelerdir? Söylediler ya, ama onların niyetleri sahih olmadığı için. Onun için demek ki her Müslümanım diyen insan Müslüman olmayabiliyor. Zorlama altında da kafir olduğunu itiraf etse de o kişi mümin oluyor. Bunda da bakılan yer kişinin kalbidir, yani niyetidir. Şimdi buna bakıldığında Oruca gelecek olursak niyetsiz oruç sahih değildir. Niyet kalple mi olur, dille mi olur? İmam Rabbani'nin mektubatında namaz konusunu anlatırken kalptir niyetin yeri diyor, dil değildir. Hatta onun yapılmaması gerektiğini de söylüyor. Burada belki dil kalbe yardımcı olmak için vardır. Onun için kalben niyet etmek yeterli ise de bazı alimler dil ile de ifade etmek menduptur demişlerdir. Veya oruç için sahura kalkılması, akşamdan saatin kurulması, yemeğin programlanması da bir niyet anlamına gelmektedir. Şimdi değerli dinleyenlerim, Ramazan orucu belli günlerde tutulmak üzere adanan oruçlar ile nafile oruçlar için niyet vakti farklı, bazıları için farklıdır. Ramazan orucu ile adanan oruçlarla nafile oruçlarda güneşin batması ile başlıyor. Ertesi gün zeval vakti, yani güneşin tam orta noktaya gelmeden on on beş dakika öncesine kadarki sürede imsaktan sonra yapılacak niyetin geçerli olması, bu vakitten itibaren de ama imsaktan sonra bir şey yenilip içilmemiş olması gerekir. Yani oruca aykırı bir iş yapmamış olması gerekir. Aksi takdirde gündüz niyet caiz olmaz. Yani şöyle söyleyeyim, Ramazan'da gece niyet edemedi, sabahleyin kalktı, Allah muhafaza etsin sabah namazını da kaçırdı. Ee, güneş orta noktaya gelinceye kadar Ramazan orucu için niyet edebilir. Ancak imsak vaktinden sonra orucu bozacak herhangi bir şey yapmamış olması gerekir. Demek ki bazıları diyor ya bu gece kalkamadım, niyet edemedim falan diye. Aslında o fıkhını bilmiyor. İbadetlerin fıkhının da bilinmesi insana kolay bir yol gösterir. Bu oruçlar için yarınki oruç tutmaya şeklinde niyet edilebilir veya yarınki Ramazan orucuna şeklinde de söylenmesi daha faziletlidir denmiştir. Ramazan'ın her günü için ayrı niyet edilmesi gerekir diyor El İhtiyar Fıkıh kitabında. Şimdi Ramazan için bu niyeti yaptıktan sonra kaza, kefaret ve bir zamana bağlı olmaksızın adanan oruçlar için gün batımından itibaren en geç imsak vaktine kadar niyet edilmiş olmalıdır. Yani kaza, kefaret ve bir zamana bağlı olmaksızın adanan oruçlar için e, imsaktan sonra oruca niyet edilmez. Bu oruçlara niyet edilirken falanca kaza, kefaret veya adak orucuna niyet ettim şeklinde niyet etmek mümkündür.
Şafii mezhebine göre ise nafilenin dışındaki tüm oruçlara geceden niyet edilmesi gerekir. Yani imsaktan sonra ne Ramazan orucuna ne herhangi bir oruca niyet edilmez. İmsak vaktine kadar niyet edilmemişse o günün orucu geçerli olmaz diyor Şafiiler. Nafile oruçlara ise güneş tepe noktasına gelmeden öncesine kadar niyet edilebilir. O zaman e, burada yapılması gereken şey nedir? Yapılması gereken şey şudur ki bir insanın e, mezheplerin bu bilgilerine bakarak işi ihtiyaten akşamdan niyet etmesi daha doğru bir davranıştır. Yine tabii Büyük İslam İlmihali başta olmak üzere ilmihallerin oruç ve niyet bahsine bakılarak daha detaylı bilgi edinilmiş olabilir. Dedik ki orucu değerli kılan niyetidir. Yani bir insan sahura kalkmış olsa, ailesiyle yemek yemiş olsa imsaktan önce, sonra da devam etse hayatına, eğer oruç tutmak niyeti yoksa sahura kalkarken, o sahura kalkışı bir ona oruç sevabını sağlamayacaktır. Ancak sahura kalkmak oruç içinse o zaman ondan istifade edecektir. Burada şöyle bir şey var. Niyet konusu dedik ki imandan başlıyor kelime-i şehadetin söylenişi noktasında. Bununla beraber tüm ibadetlerde niyet hususu önem arz ediyor ve o ibadetlerin kamil olması, sevaba nail olmamız, ecir elde etmemiz için niyetimizi kontrol etmek gerekir. Yani aslında yasak olan işler var mesela. Diyelim içki haramdır veya faiz haramdır. Biz iyi bir niyetle onu helalleştiremeyiz. Ama itaat olan işler var. Onlarda niyet asıldır. Yine adet olan işlerimiz var. O adetler, örfleri güzel bir niyetle yaparsak onların da ecri ibadete dönüşeceğinden demek ki e, sosyal olaylarda da niyetimizi göz önüne getirmeli. Yani çarşıya çıkarken ne niyetle çıkıyoruz diye düşünürsek o niyete göre davranır ve sonunda sevap elde ederiz. Mesela sahabe-i kiramdan bazıları İnsanlara selam alıp vermek, selam sevabına erişmek için o niyetle yolculuğa çıkıyorlar. O halde insanı değerli kılan her ne ise kalbinde taşıdığı niyettir. Birincisi niyetimizin ihlas üzere olması, ihsan üzere olması, niyetimizin takva ile zinetlenmiş olması gerekir. O niyetle yapılmış olan ameller değerlidir. Hepinizin bildiği bir hadis-i şerifi çok kısa özetleyeyim. Kıyamet gününde üç kişinin Allah'ın huzuruna getirildiği, biri alim, biri cömert olan, biri de şehit olan insan. Bu üçünün ikrarlarına rağmen Cenab-ı Hak siz alimliğinizi söylesinler diye yaptınız. Sen kahramanlığını söylesinler diye yaptınız. Efendim cömertliğini söylesinler diye yaptınız deniliyor ve onlara bir ecir verilmediği gibi cezaya düçar olmuş oluyorlar. O halde evliliklerimiz, komşuluklarımız, seyahatlerimiz, yolculuklarımız, tatillerimiz, düğünlerimiz, siyaset, her ne aklınıza geliyorsa önce oturup o niyetimizi bir tasih etmek lazım. Niyetimiz düzgün müdür, değil midir? Şer-i şerife uygun mu? Amelin sonuna kadar da niyeti korumak lazım diyen alimlerimiz var. Yani amelin başında o niyetle başlıyor ama sonuna doğru niyet bozulabiliyor. İnsan Allah için bir ibadete başlıyor ama sonunda niyetinin bozulması veya yaptığı bazı davranışlarla o güzel amelinin de efendim batıl hükmünde olduğunu, yani boşa çıktığını görmemiz mümkündür. Öyleyse e, Ramazan'da iftar verecek olsak bile niyetimiz Allah için olmalı. İnnemâ nut'imukum livechillâh lâ nuridu minkum cezâen ve lâ şükûrâ. Biz sizi Allah için yediriyoruz, ikram ediyoruz. Bir karşılık ve bir teşekkür sizden beklemiyoruz diye e, bu şekilde efendim ayet-i kerime de bizlere niyetin ne kadar önemli olduğunu beyan etmektedir. Öyleyse Ramazan-ı Şerif'teki e, ister Kur'an-ı Kerim okuyalım, okuyan da niyeti güzel olacak. Cemaat beni beğeniyor, alkışlıyor dercesine, övüyor dercesine ne vaaz edeceğiz, ne namaz kıldıracağız, ne ezan okuyacağız. Allah için okuyacağız. Rabbimiz beğendiyse o zaman onu insanlar da muhakkak beğenirler ve onun bereketi olur. Ama insanların övgülerini almaya çalışırsak o övgüyü dünyada alırız, ahirette ise sevabı alamayız. Bu duygularla Ramazan-ı Şerif'imizde Namazda olduğu gibi oruçtaki niyetimiz, zekattaki niyetimiz, selamdaki niyetimiz, tebessümdeki niyetimiz, kalplerimizin samimiyetini yansıtmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz edelim. Ramazanımız mübarek olsun. Özellikle Gazze'deki kardeşlerimize niyetimiz olduğu halde hiçbir şey yapamıyoruz. Biz halk olarak yapamayışımızdan belki mazur olabiliriz ama etkili ve yetkili insanlar niçin yapıp yapamadıklarının hesabı bizim hesabımızdan daha büyük olacağını da asla unutmayalım. Cenab-ı Hak vefat etmiş olan anne babalarımıza rahmet eylesin, derecelerini âli eylesin dostlarımızın. Çoluk çocuğumuza sağlık, afiyet, iman bakımından onları bizler için göz nuru eylesin inşallah diyor. Bugünkü kısa sohbetimi böyle tamamlamış oluyorum. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.